Perde asarken.
Adam daha çok bağırmaya başladı.
Ya anana perde asarken sikeyim diyeceğim ama
Laciverte
Temizlik çağına falan.
Daha yapıştıracaktın onu amına koyayım. Sen patates yemekten basur olmuş ananın götünü sikeyim diye bir bakalım ona.
Cleaner mom, cleaner mom.
Aynen, fuck yok cleaner. Yabancıysa veririm onu orada.
Abi senden ne öğrendiysem söyledim hepsini.
Güzel güzel, bravo. Burak 5. ay, Türker Yolcu 4. ay kutlu olsun. Şu konseri merak ettim. Ajdar 1 milyon 250 bin euro mu istiyormuş? Eski parayla mı amına koyayım? Yani eski para da olsa euro.
Merhabalar.
Buyurun.
Nasılsınız Ajdar Bey?
İyiyim, sağ olun, siz?
Teşekkür ederim. Ya rahatsız etmedim değil mi gece gece?
Yok, rica ederim, buyurun.
Oğlum yalnız adam çok kibar konuşuyor amına koyayım. Kibar konuştuğu için bu parayı hak ettiğini düşünüyorum ben.
Çok yetkili bir abiye benziyor değil mi?
Ajdar'dan bahsediyorum.
Ajdar Bey, şey söyleyecektim.
Evet, Ajdar'dan
İstanbul'da mısınız?
Evet.
Bir programımız var da sizin program durumunuz nasıl?
Sizin ne zaman olacak?
Bizim Nisan ayı içinde düşünüyoruz. Biz de bu İçişleri Bakanlığı'ndan genelgeyi bekliyoruz şimdi. Tam olarak bir aktif hale gelmesini bekliyoruz da. Bu konuyla ilgili biz bir görüşmeler yapıyoruz şu an bakanlıkla.
1 milyon 250 bin euro benim fiyatım. Uygunsa size gelip görüşürüz.
1 milyon 250 bin euro diyorum moruk. Oğlum Ya kuru
Avro. Avro bir de bak. Bir de avro. Vay amına koyayım.
TL de değil he.
Avro bir de.
Euro kaç can Oktay?
Euro 9 oldu reis. Vay amına koyayım.
Oğlum en son.
Şu an en son 9.70'lerde falan euro ya.
Ne kadar?
9.90'ı gördüm ama.
1 milyon 250 bin euro.
Güncel fiyat mı? 1 milyon 250 bin euro.
Normalde bu geçen senenin fiyatı size söyledim.
Geçen sezon oğlum bir şey söyleyeyim mi? Anasını sikeyim yine mouse bozuldu chat.
Nasıl ya?